Merhabalar efendim. Sizi tanıyabilir miyiz?
Selamünaleyküm diyerek söze başlamak istiyorum. 1959 doğumluyum. Hatta bunu bazen milattan önce diye başlıyorum yaş ilerlediği için. Erzurum'da doğdum. İlkokulu Erzurum'un bir köyünde bitirdim. 1971'de Bursa'ya geldik. Bu nedenle nerelisin diye sordukları zaman Erzurum doğumlu Bursalıyım diye cevap veriyorum. İlkokulu köyde bitirdikten sonra bir kırılma noktası yaşadım orada. Değerli öğretmenim beni bir sınava götürdü ilçede. O da parasız yatılı sınavıymış. Parasız yatılı sınavını kazandım. Daha sonra babam beni aldı ve Tokat'a götürdü öğretmenimin yönlendirmesiyle. Tabii Tokat'ta 12 yaşında gurbete çıkmış oldum. Babamın paçalarına sarıldım hatırlıyorum beni burada bırakma diye ama sağ olsun o eğitime çok düşkün bir babaydı. İyi ki de bırakmış. 2 sene orada okuduk. Sonra babalar ailece Bursa'ya geldiler. Ben de o vesileyle Bursa Erkek Lisesi'nin yatılı bölümüne ortaokul son sınıfta geldim. Ve ortaokulu ve liseyi Bursa Erkek Lisesi'nde okuyarak bitirdim. Sonrasında da üniversite hayatı başladı. Üniversite hayatını da önce Ege Üniversitesi Fen Fakültesi'nde bir deneyim oldu. Bir senelik. Sebepleri var. Arkasından da hukuk fakültesine niyetlendim. Ertesi sene de Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi gittim. Sonra da orayı bitirdim. Askerlik vazifemizi yedek subayı olarak yaptık. Sonra da meslek hayatına başladık.
Şimdi ne işle meşgulüz?
Şu anda serbest avukat olarak çalışıyorum. Hukuk fakültesini bitirdiğim zaman önce hakimler, savcılar sınavına girdim. O sınavı kazandım. Hakim adayı olarak da bir müddet çalıştım ama daha sonra ayrıldım. İki tane kardeşim vardı. Onlar da okumak durumundaydı. Onlara da destek olmak gayesiyle bu mesleği seçtim. Baştan istemeyerek başlamıştım ama sonradan da memnun oldum. Çok kısa bir hayat hikayesinden bir kesit söylemek istiyorum. Ben köyde ilkokulu bitirdiğim zaman köyün en varlıklı ailesi gibi hissediyordum. Yani varlıklı olduğumuzdan değil de sonradan baktığım zaman babamın işte bir bakkaliyesi var ama <clears throat> ilkokulda benim dolma kalemim vardı. Babam bana atlas almıştı. Okutmaya çok meraklı bir insan. Belki de öğretmenim de bu nedenle bizi takip etti.
Oranın kendini çok varlıklı hisseden bir çocuğu Bursa'ya geldiği zaman burada en alt kademede gelir durumu olan, işte iki odalı bir evde bir odasında amcamlar ailece oturuyor, bir odasında da biz kardeşlerimle ailece oturuyorduk. Babamı, annemi rahmetle, minnetle yad ediyorum. O şartlar içerisinde biz üç kardeşiz, üçümüz de üniversiteyi bitirdik. Bir kardeşim bürokraside epeyce yüksek kademelere geldi. Diğeri fabrika müdürlükleri yaptı. Nasıl yaptık? Burada beraberce hayatı paylaştık. İnşaatlarda çalıştık. Hatta ben mesleğime başladığım zaman 6 ay yarım gün avukatlık yapıyordum. Yarım gün inşaatlarda seramik işi yapıyordum. Ama kaderin cilvesi o çalıştığım müteahhitler avukat olunca bana müşteri oldular, müvekkil oldular. Şimdi o günden bugüne mesleği, avukatlık mesleğini sürdürüyoruz.
Herhangi bir sivil toplum örgütü, dernek ya da sanat, spor ve siyasetle ilgileniyor musunuz? Boş vakitlerinizi nasıl değerlendirirsiniz?
Sivil toplum örgütleriyle geçmiş zamanda fazlasıyla ilgilendim. Yani hem biz topluma bir şey verebilir miyiz diye, hem de oralardan bir şeyler alabilir miyiz diye. Şu anda BİSAK'tayız. Onun dışında aktif bir sivil toplum örgütüyle bir faaliyetim yok. Aile hayatım böyle devam ediyor. Bu arada biraz önce söylemedim. İki tane de evladım var. Bir tanesi benimle meslektaş oldu. Bir tanesi de işletme mezunu. Bir tane de çok kıymetli torunum var. Her dede gibi ben de çok seviyorum. <laughs> Evet.
Bisak ailesiyle nasıl tanıştınız? Çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Bisak ailesiyle tanışmam epey seneler oldu. Tanışma şeyini hatırlayamıyorum ama Ümit abiyle bir tanışıklığımız vardı. Son derece memnun olduğum, son derece kıymetli insanların. Bu değerli derken yani alçak gönüllü, her biri mesleklerinde ehliyetli, birbirlerine saygılı bir grubun oluşturduğu ve saygın insanları da getirip bize dinleterek istifade ettiğimiz, bulunmaktan da büyük memnuniyet duyduğum bir grup BİSAK.
Yaşadığınız bu şehirde size göre sizin en öne koyduğunuz bir sorun var mı? Varsa bununla ilgili bir çözüm öneriniz var mı?
Yani Bursa çok kıymetli bir şehir. Osmanlı döneminde de öyle, şimdi de öyle. Bu şehrin kıymetini bilemiyoruz. Yani yaşayanlar olarak da burası altın değerinde, işte sırtını Uludağ'a yaslamış, Ova'nın dağa yakın yerlerinde ilk yerleşim yerlerini yapmış. Bir tarafından da denizi olan bir şehri maalesef imar olarak kötü bir yapılaşmayla sıkıntılı bir hale sokmuşuz. Bugünden bahsetmiyorum, geçmiş süreçten, özellikle de göçlerin verdiği baskı ve bu göçlerin sırasında yönetimlerin önden gerekli tedbirleri yeterince alınamaması sebebiyle bir yığılmışlık var ama idarecilerimiz bunları zaman içerisinde gidermeye çalışıyorlar, gayret ediyorlar. Benim için Bursa için önereceğim zaman zaman da aklımda hep var. Uygun olsa da yöneticilerimiz Türkiye'den demiyorum, dünyadan, dünyanın en iyi şehir plancıları, dünyanın en iyi şehir plancılarını, dünyanın en iyi meydan plancılarını getirseler, belediye bu hususta hiçbir masraftan kaçınmazsa, valimiz hiçbir masraftan kaçınmazsa, Bursa'nın 100 yılını, 150 yılını, 200 yılını planlasalar ve bu planla ilgili de bir Bursa Kanunu çıkartsalar. Yani gelecek yöneticilerin de buna uymaları için Bursa Kanunu çıkartsalar, Bursa Kanunu'na bu planları ekleseler ve bizim nesiller az görse bile sonraki nesillerin göreceği altın değerinde dünyada tanınan, merak edilen, gezilmek ve görülmek istenen bir Bursa'yı oluşturabilsek hep beraber diye düşünüyorum.